Sonsuz sorularla boğuşan, tartışmasız dogmada değil, zorlu bir anlayış arayışında ve inancın en derin şekilde, aklın kalbi kadar bir yolculuğu olduğuna inananlara, bu çalışma, dürüst soruşturma ruhunda, inanç ve aklın birleştiği ve belki de ayrıştığı karmaşık arazide gezinmek için yeni yolları aydınlatması umuduyla sunulmaktadır. Entelektüel merakınız yol gösterici bir ışık olsun, sizi daha derin bir gerçeğin endişesine götürür, ancak yola meydan okumak olabilir, arayanlar için, sorgulayıcılar. İlahiyle daha derin ve rasyonel bir katılım için geleneğin perdesinin ötesine bakmaya cesaret edenler. Bu kitap, hayati ve entelektüel olarak dürüst kalmak için teolojik söylemin, temel varsayımlarının en titiz felsefi eleştirilerine sürekli olarak katılması gerektiği konusunda derin oturmuş bir inançtan ortaya çıkmaktadır. Yüzyıllar boyunca, Hristiyan düşüncesi, genellikle onları uyumlu hale getirmeye çalışan inanç ve akıl arasındaki gerilim ile boğuştu. Diğer zamanlarda birinin diğerine sallanmasına izin verdi. Bu devam eden diyalog içinde, Baruch Spinoza'nın derin görüşleri, uzun süredir devam eden bazı teolojik doktrinleri incelemek ve birçok durumda incelemek ve birçok durumda yeniden değerlendirmek için özellikle güçlü bir lens sunmaktadır. Genellikle yanlış anlaşılan ve sık sık kötüleşen Spinoza, geleneksel teizmden kökten farklı olsa da, bizi Tanrı'nın doğası, vahiy ve ilahi ile insan ilişkisiyle yüzleşmeye zorlayan felsefi bir sistem sunar. Bu keşif için hedef kitle kasıtlı olarak geniş ama spesifiktir. Teolojik ve felsefi meseleler hakkında gerçek bir meraka sahip olan ve ya zorlu ama ödüllendirici fikirleriyle tanışmaya açık olan veya bunlarla ilgilenmeye açık olan bireyler, bu, dini çalışmalar, felsefe ve teoloji alanlarındaki akademisyenleri ve öğrencileri de içerir. Ancak aynı zamanda Hristiyan doktrinleri hakkında daha eleştirel ve nüanslı bir anlayış arayan entelektüel olarak istikrarlı okuyuculara eşit olarak uzanır. Titiz tartışmayı takdir eden, yerleşik yorumları sorgulamaktan korkmayan ve bazen derinden inançları sorgulayabilecek bir yolculuğa çıkmaya istekli olduğunu varsayıyoruz. Kendilerini inanç ve aklın nasıl bir arada var olabileceğini soran ve manevi gerçeğe bağlılığı rasyonel bir dünya görüşüyle uzlaştırmak isteyenler içindir bu çalışma. İnancı dekore etmeyi veya sökmeyi değil, daha sağlam, felsefe olarak tutarlı ve nihayetinde, dini deneyimin kalbinde yatan derin gizemlerle daha entelektüel olarak tatmin edici bir katılım için bir çerçeve sunmayı amaçlamaktadır. 2000 yıldan fazla inşa edilen Hristiyan teolojisinin yapısı, insanlığın ilahi olanı ve onun yaratılan düzen ile ilişkisini kavrama arayışının bir kanıtı olarak duruyor. Bununla birlikte, bu zengin gelenek içinde, bazı kavramsal çerçeveler, önemli tarihsel ve adanmışlık işlevlerine hizmet ederken, eleştirel felsefi inceleme üzerine önemli iç gerilimleri ve potansiyel mantıksal tutarsızlıkları ortaya çıkaran yorumlar biriktirmiştir. Bu kitap, Baruch Spinoza'nın keskin felsefi sistemi.
aracılığıyla görülen bu teolojik varsayımların odaklanmış bir araştırmasını üstlenir. Merkezi tezimiz, Spinoza'nın metafiziğinin, ahlakının ve kutsal metin ve dini uygulama konusundaki eleştirel analizinin, geleneksel Hristiyan düşüncesinde temel teolojik hatalar olarak tanımladığımızı tanımlamak ve düzeltmek için güçlü bir metodoloji sunmasıdır. Burada basit bir inancın reddedilmesiyle değil, teolojik anlayışı felsefi incelemenin titizliğine tabi tutarak arındırmaya çalışan sofistike bir katılımla ilgileniyoruz. Ele aldığımız seyirci, entelektüel dürüstlüğe değer veren ve zorlu fikirlerle yüzleşmeye hazır olan izleyicidir. İster akademisyen olun, theology or philosophy, or a thoughtful lay reader grappling with questions of faith and reason, this book invites you to reconsider doctrines that have often been accepted without sufficient critical examination. We will delve into concepts such as anthropomorphism, the nature of divine attributes, the efficacy of miracles, the meaning of revelation, and the structure of salvation itself. By juxtaposing these traditional Christian ideas with Spinoza's radical conception of God as an infinite, immanent substance, Deus sive natura, we aim to illuminate how certain theological interpretations may lead to misunderstandings of the divine nature and its interaction with the world. This critical reexamination is not an act of intellectual rebellion for its own sake, but a constructive endeavor to forge a more coherent, rational, and ultimately, a more profound understanding of the spiritual life. The journey we embark upon is one of intellectual purification, seeking to refine our apprehension of God and the cosmos by removing the veils of anthropocentric projection and conceptual confusion. 1. İlahi niteliklerin rasyonalist eleştirisi. The landscape of theological discourse, particularly within the Christian tradition, has long been shaped by a particular understanding of the divine. This understanding, often deeply ingrained in both popular piety and sophisticated theological systems, portrays God as a personal being, possessing attributes akin to those we recognize in ourselves, albeit infinitely magnified. Tanrı sevgi dolu bir baba, dürüst bir yargıç, egemen bir kral, tarihin ortaya çıkmasına aktif olarak müdahale eden bir yaratıcı olarak tasvir edilir. This anthropomorphic portrayal, while serving valuable purposes in fostering devotion and making the divine relatable, also introduces significant philosophical and theological challenge. It is within this context that the radical philosophical system of Baruch Spinoza emerges as a profound challenge, offering a radical different conception of God that compels a reexamination of these inherited attributes. Spinoza's philosophical magnum opus, the Ethics, presents a system built upon a singular, foundational substance, which identifies as God, or nature, Deus sive natura. Bu sadece dilsel bir dönüş değil, temel bir metafizik iddiasıdır. God, for Spinoza, is not an eternal, transcendent being separate from the universe, but rather the immanent, underlying reality of all that exists. God is a single, infinite, and indivisible substance, possessing infinite attributes, of which we, as finite Beings can only apprehend through thought and attention. This conception immediately sets Spinoza at odds with traditional Christian notions of a personal God who experiences emotions, makes choices, and interacts with the world in a volitional, anthropomorphic manner. Spinoza tanrısı, nitelikleri olan bir varlık değil, sonsuz niteliklerden oluşan bir varlıktır. Bu ontolojik fark çok önemlidir. When Christian theology speaks of God's love, justice, or power, it often refers to qualities that God possesses, characteristics that can be understood in relation to human experience. Ancak Spinoza, nitelikleri bir maddenin özünü oluşturan algıladığı olarak anlar. Therefore, God's attributes are not possessions but the very fabric of God's being, and these are infinite and essential, not contingent or personal. Tanrı'nın Hristiyanlıkta yaygın antropomorfik tasvirleriyle kontrast keskindir ve Spinoza'nın eleştirisinin temelini oluşturur. İbranice İncil ve Yeni Ahit boyunca, Tanrı sıklıkla insan özelliklerini uyandıracak şekilde tanımlanır. Tanrı'nın öfkesini, Tanrı'nın kıskançlığını, Tanrı'nın pişmanlığını, Tanrı'nın elini, Tanrı'nın sesini. Tanrı'nın bahçede yürümesini okuduk. Devotional literature and art have further amplified this image, presenting God as a venerable old man, a suffering servant, or a reigning monarch. Bu power can trials, ilahi varlık duygusunu teşvik etmek ve etik davranışlara rehberlik etmek için son derece güçlü olabilir. Spinoza, Tanrı'nın gerçek doğasının derin bir yanlış anlaşılmasını temsil ettiklerini savunur. Spinoza için bu tür özellikler sonsuza göre sınırlı, sınırlı deneyimin promeksiyonlarıdır. İnsan anlamında Tanrı'ya irade, amaç veya duyguları atfetmek, Tanrı'yı sınırlamak, Tanrı'yı sonlu, bağımlı varlıkları tanımlayan psikolojik durumlara bağlı kılmaktır. Tanrı, sonsuz ve gerekli madde olarak bir insanın yaptığı gibi bir iradeye sahip olamaz. Bu seçimi müzakere eden, seçen ve hareket eden bir irade. Böyle bir irade, hepsi Spinoza'nın kesinlikle mükemmel ve değişmez bir varlık kavramına karşı antitetik olan bir eksiklik, henüz sahip olmayan bir şey için bir arzu veya kişinin kendi doğasını değiştirme kapasitesi anlamına gelir. Spinoza'nın tanrısı dolayısıyla Aristoteles'in formülasyonunu aşan bir anlamda hareketsiz bir taşıyıcıdır. Aristoteles'in hareketsiz taşıyıcısı saf bir gerçekliktir, evrendeki hareketi ve değişimi sevilerek çeken son bir nedendir. Ancak evrenin dışında kalır ve bir zanaatkarın bir ürüne neden olduğu şekilde aktif olarak neden olmaz. Spinoza'nın tanrısı, harici bir ajan anlamında değil, tüm varlığın gerekli zemini olarak her şeyin içkin nedenidir. Evren, bir üçgenin özelliklerinin tanımından takip etmesi gerekliliğiyle Tanrı'nın doğasından ortaya çıkar. Dış ilahi planın yürütülmesi, doğanın seyrini değiştiren keyfi bir ilahi kararname yoktur. Aksine, evrenin düzeni ve ortaya çıkması, Tanrı'nın ebedi, değişmez doğasının tezahürüdür. Bu nedenle, Tanrı'nın gücünden bahsettiğimizde, doğal yasaları keyfi olarak geçersiz kılma gücü değil, bu yasaların varlığı ve işleyişi olan güçtür. Tanrı'nın varlığı doğanın varlığı ile aynıdır ve doğayı düzenleyen yasalar Tanrı'nın kendi varlığının yasalarıdır.
Bu anlayış, dünyaya müdahale eden gönüllü bir tanrıya dayanan geleneksel Hristiyan doktrinlerine doğrudan meydan okuyor. Bir plana göre Tanrı'nın aktif rehberliği ve tüm olayların yönetişimi olarak anlaşılan ilahi bir hizmet kavramı sorunlu hale gelir. Tüm olaylar Tanrı'nın doğasından mutlaka takip ederse, Tanrı'nın uygulamaya karar verdiği dış plan için yer yoktur. Evrenin düzeni, bir dizi ilahi düzenlenmiş müdahale değil, ilahi özün gerekli açılmasıdır. Benzer şekilde, ortaya çıkan dinin merkezi olan ilahi emir kavramı yeniden bağlamsallaştırılmıştır. Spinoza için, ilahi komutlar olarak algılanan şey, sadece doğaüstü vahiy yoluyla değil, akıl yoluyla keşfedilebilen, insan refahı için doğal olarak rasyonel ve faydalı olan ahlaki kurallardır. Bu kuralların otoritesi, komuta eden bir tanrının keyfi iradesinden değil, doğal iyiliklerinden ve tanrı olan evrenin rasyonel düzeniyle uyumlarından kaynaklanmaktadır. Bu felsefi çerçevenin geleneksel Hristiyan teolojisini anlamak için etkileri derindir. İrade, duygu ve keyfi müdahalenin antropomorfik özelliklerini sıyırarak Spinoza, temel teolojik hatalar olarak gördüğü şeyle yüzleşmeyi zorlar. Bu hatalar, Tanrı'nın gerçek doğasını sonsuz madde olarak kavrayamamasından ve ilahi olanı insan psikolojisi ve deneyiminin sınırlı merceğinden anlamaya yönelik yanlış yönlendirilmiş bir girişimden kaynaklanıyor. Antropomorfik Tanrı, sallanabilecek bir irade, keyfi olarak verilebilecek bir iyilik ve doğal düzeni askıya alabilecek bir güçle, Spinoza için gerçek bilgiden ziyade batıl inanç tanrısıdır. İlahi olanın kişisel egemenden kişisel olmayan, içkin ve gerekli bir maddeye kadar bu radikal yeniden yönlendirilmesi. Spinoza'nın Hristiyan doktrinlerini eleştirmesini anlamak ve bunun sonraki bölümleri için verdiği felsefi zemin çalışmasını takdir etmek için çok önemli bir başlangıç noktasıdır. Keşif, bizi bizim gibi olmayan bir tanrıyı düşünmeye davet ediyor, ancak her şeyin çok varlığı ve düzeni, ilişkisel, kişisel bir tanrıdan önemli, içkin bir tanrıya bu hareket, Spinoza'nın Hristiyanlık içindeki birçok teolojik hatanın kaynağı olarak tanımladığı antropomorfik temelleri sökmenin ilk önemli adımıdır. Hristiyan teolojisindeki antropomorfik eğilim, küçük bir gözetim değil, Spinoza'nın bakış açısından, ilahi olanın anlayışını ve kozmosla olan ilişkisini derinden çarpıtmış yaygın bir yanlış anlama, kutsal yazıların en eski anlatılarından en karmaşık metafizik sistemlere açık olan bu eğilim, temelde insan olan Tanrı özelliklerine atfedilir, duygular, arzular, niyetler ve genellikle insan eylemlerine veya dualarına yanıt olarak hareket eden bir irade. İncil hesapları, kendilerini bu tür yorumlara katan örneklerle doludur. Tanrı'nın insanlığın yaratılmasından pişmanlık duyduğunu, insan günahında öfke yaşadığını ve İbrahim ve Musa gibi figürlerle diyaloglarla uğraştığını görüyoruz. Tanrı, Adem'i oluşturan eller, ona hayat soluyan akciğerler ve tüm işleri gören gözlere sahip olarak tanımlanır. Adem ve Havva'yı arayan Eden bahçesinde günün serininde yürüdüğü Tanrı'nın Genesis anlatısı, insan benzeri bir hareketli bir Tanrı'nın resmini ve yaratımlarının nerede olduğuna kişisel bir ilgi gösteriyor. İlahi olanın bu kişiselleştirilmesi, birçok durumda pastoral ve pedagojik bir amaca hizmet eder, Tanrı'nın soyut kavramını sadık olanlar için daha somut ve ilişkilendirilebilir hale getirir, samimiyet ve kişisel bağlantı duygusu geliştirir. Adanmışlık uygulamaları genellikle sevgi, huşu ve itaat geliştirmek için bu antropomorfik görüntülere büyük ölçüde güvenir. Bununla birlikte Spinoza bu aşinanın önemli bir maliyete sahip olduğunu savunuyor. Sonsuz olanı sınırlar ve Tanrı'nın gerçek doğasını nihai, değişmez madde olarak gizler, insan niteliklerini Tanrı'ya yansıtarak, ilahiyatçılar ve inananlar, ilahi olanı sonlu insan deneyiminin sınırları içinde yanlışlıkla kısıtlar. Bu sadece felsefi bir tartışma değil, Spinoza için, ilahi eylemin yanlış yorumlanması, mucizeler ve dini uygulamanın doğası da dahil olmak üzere bir dizi diğer teolojik çarpıtmaya yol açan temel bir hatadır. Spinoza'nın eleştirisi, bu insan benzeri niteliklerin Tanrı için gerekli olmadığı, daha ziyade, insan aklının getirdiği, insan deneyimi kategorileri aracılığıyla gerçekliği anlamaya alışkın olan yorumlar olduğu fikrine odaklanmaktadır. Akıl, Tanrı'nın sonsuz ve anlaşılmaz doğasıyla karşılaştığında, doğal olarak bildikleriyle benzeterek anlaşılabilir hale getirmeye çalışır, kendisidir. Böylece, Tanrı'nın gücü insan gücü büyük, Tanrı'nın insan bilgisi büyütülmüş olarak bilgisi ve Tanrı'nın bir insan iradesi olarak anlaşılır, bu da emir verir ve seçimler yapar. Bu, Spinoza'nın temel bir kategori hatası olduğunu iddia ediyor. Tanrı, sonsuz madde olarak, özünü oluşturan niteliklere sahiptir ve bu nitelikler insan psikolojik durumları değildir. Örneğin, etikte Spinoza, düşünceyi ve uzantıyı Tanrı'nın bizim için bilinen iki niteliği olarak tanımlar. Bunlar fakülte veya operasyon değil, Tanrı'nın varlığının modlarıdır. Bunun Tanrı'nın dünya ile ilişkisini anlamak için etkileri derindir. Eğer Tanrı insan anlamında bir iradeye sahipse, Tanrı bu iradeyi değiştirebilir, karar verebilir ve dünyaya önceden belirlenmiş bir düzenden sapacak şekilde müdahale edebilir. Bu, mucizeler kavramına, doğa yasalarını askıya alan veya ihlal eden doğaüstü olaylar olarak, Spinoza'nın daha sonraki tartışmalarda titizlikle meydan okuyan bir kavram olarak yol açar, ancak bu eleştirinin temelleri, antropomorfik niteliklerin reddedilmesinde burada atılmıştır. Tanrı bir iradeyle kişisel bir varlık olarak anlaşılırsa, Tanrı T üzerinde hareket ettiği görülebilir. Dünyanın çok madde ve düzen prensibi olmak yerine dünya, bu, Tanrı ve doğa arasında bir dualizm yaratır. Spinoza'nın Deus ve Natura'nın üstesinden gelmeye çalıştığı bir ayrılık. Örneğin, Adem'i yeryüzünün tozundan oluşturan ve hayatı ona soluyan Tanrı'nın İncil anlatısını düşünün. Bu görüntüler, insanlığın kökenini ve yaşamın kaynağını aktarmada güçlü olsa da, Tanrı'yı bir zanaatkar, bir heykeltıraş ve biyolojik bir ajan olarak sunar. Spinoza bunu ilahi faaliyetin gerçek bir açıklaması olarak değil, Tanrı, varlığın nihai zemini olarak, arasındaki nedensel ilişkinin mecazi veya alegorik bir temsili olarak yorumlayacaktır.
Yaşamın solunması, Spinoza'nın görüşüne göre, Tanrı'nın yaratılmış varlıklarda yaşam olarak ortaya çıkan maddesinin doğasında, ilahi niteliklerin gerekli bir şekilde ortaya çıkmasıdır, bir ruhu dış bir kaynaktan vermenin istemli bir eylemi değildir. Benzer şekilde, Tanrı'nın öfkesinin veya kıskançlığının anlatıları sorunludur. Ence.